Hocam çoğu zaman Rabbim için ağlıyorum. Peygamberim aklıma gelince ağlıyorum. Bazen yaptığım hatalara ağlıyorum. Bu neden böyle olur? Günah işlemiş olur muyum?
Günah işlemiş olmuyoruz, tam tersine. Ağlamayan göz, göz değildir. Ağlamayan gönül, kalp, kalp değildir. Taşlaşmış demektir yani. Herkes mutlaka ağlar, ağlamalıdır. Bu ağlaması <clears throat> bazen baş gözüyle olur, bazen kalbiyle olur, bazen ruhunun feryadıyla, ruhuyla olur, bazen sırrıyla olur, bazen sırrının sırrıyla olur. Bazen bu ağlama günahından dolayı olur, aşkından, muhabbetinden dolayı olur bazen. Bazen eksikliğinden dolayı olur ama ağlar. Ama mümin ağlar, ağlamalıdır. Bu alemde, bu diyarda gurbettedir. Rabbinden ayrıdır. Ve Rabbi ondan kulluk istiyor, abdiyet istiyor, aşıklık istiyor. Ve kul kendini biliyor. Çamura düşmüş, bulanmış. O çamurdan kurtulması gerekir. Onun için herkes ağlıyor aslında. Bu ağlaması <clears throat> onun diri olduğunu gösterir. Diri. Rabbi ile diri olduğunu gösterir. İman ettiğini gösterir. Mümin olduğunu gösterir. Ağlayamıyorsa ölüdür. Kalbi taş olmuş, taş kesilmiştir. Bu olması gerekendir. Olmazsa bu durumda onun durup düşünmesi gerekir. Kalbim taş gibi mi olmuş? Neden ağlayamıyorum? Neden feryat edemiyorum? Ben bu halimden razı mıyım? Ben kendimi kamil mi görüyorum? Kazanmış gibi mi görüyorum? Kurtulmuş gibi mi görüyorum? Eğer böyle olsaydı, bu benim ne halimdi? Herkes kendini biliyor. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, insan kendine, kendi nefsine şahittir. Kendi nefsimize şahidiz, bunu biliyoruz. Ne buyurdu bir de? Gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Demek ki ağlamamız gerekiyormuş. Gülmekten çok ağlamamız gerekiyormuş. Bütün sahabe bunu biliyor. Anlatıyoruz zaten. Resulullah Efendimiz evet, seccadeyi ıslatacak kadar ağlıyordu. Bu sadece namazdaki hali. Bir de tefekkür hali var. Rabbi ile baş başa olduğu hali vardır. Mesela Ayşe annemiz anlatır. Bir gece sabaha kadar Resulullah Efendimiz Bir ayeti okuyup ağladı. Evet, ayet o gün, o kıyamet günü, o dehşetli günde her ümmetten, her cemaatten, her topluluktan bir şahit çıkardığımızda, seni de hepsinin üzerine şahit olarak getirdiğimizde onların hali ne olur? Ayetini okuyup ağladı. Yani <clears throat> Resulullah Efendimiz bütün ümmete, bütün ümmetin imamlarına, önderlerine, şahitlerine şahit olacak. <clears throat> Örnek olacak yani. Onun ölçüsüne, örneklik ölçüsüne vurulacak. Ne kadar ona benziyor? Resulullah Efendimiz onlara ne kadar şehadet ediyor? Ahlakı, hali, ibadeti, imanı, kulluğu ne kadar onlara şahit, şahitlik yapıyor? Bir de ona uyanlar, o şahitlere, imamlara uyanlar, o imam o cemaate ne kadar şahit oluyor? Örnek olmuş yani. Onlar ne kadar ona uymuş? Bu dehşetli bir durum. Eğer o şahitlikten geçmezse kurtuluş yok. O şahitliği kabul etmesi gerekir ki, örnek olarak kabul etmesi gerekir ki, ona benzemesi gerekir ki, Resulullah Efendimiz ona şahitlik yapsın. Bu benim desin. Bu bendendir desin. Bu bana aittir desin. Benim halim buna aksetmiş desin. Evet, o dehşetli gün. Evet, sabaha kadar bu ayeti okuyup ağladı. Sahabe de öyleydi. Evet, her biri öyleydi. Kimi sessiz ağlıyor, kimi yüksek sesle ağlıyor, kimi için için ağlıyor. Gönlünden feryat edip ağlıyor. Evet. Müminler ağlar. Aşıklar ağlar. Sevenler ağlar. Maşukuna kavuşamadığı için, maşukunu özlediği için, ona layık olmadığını bildiği için, layıkıyla abd olamadığını, tesbih edemediğini, hamd edemediğini bildiği için, Rabbinin kendisi üzerindeki muradını evet, bilip yapamadığı için, gerekeni yapamayıp tam olarak beceremediği için ağlar ve feryat eder. Onun için mümin ağlamaktan kurtulamaz. Her anda yanlış yapar ağlar, eksik yapar ağlar, özler ağlar, ister ağlar, ağlar. Dolayısıyla Allah gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz ayeti onda tecelli eder, ağlar. Gülmekten çok ağlar, ağlamayı tercih eder. Evet.